İnsanların kalplerine dokunarak, onların beynindeki bu ön yargıları yıkmaya çalışarak, vicdanla ve gerçekten herkesi bütüncül olarak düşünülerek yapılan her şeyde tüm engelleri aşıyoruz.
Kent Konseyi Engelli Meclisi ile beraber Büyükşehir Belediyesi ortaklaşa birçok projeye imza attık. Yeni dönemde de Engelli Meclisimizle beraber var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz.
Hayata tutunmak için verdiğimiz mücadeleyi kolaylaştırıcı bir dille, sosyal yardımın muhatabı olarak lütfedilen, kenarda oynayın biz size ufak tefek katkı veririz düşüncesiyle çözüleceğine inanmayanlardanım ben. Elbette biz her halimizle barışık, her inanç değerinin içerisinde mutlu yaşayan bireyleriz. Ama Türkiye'de engelli olan aslında zihni olarak engellerini çözemeyenler.
Ankara Büyükşehir Belediye Meclisi olarak burada Kent Konseyi'nin oluşturduğu farkındalık ve aldıkları kararları hayata geçireceğimizi ben buradan tüm kalbi duygularımla söylüyorum.
Ankara'mızda özellikle sosyal, kültürel, ekonomik alanda eşit bir şekilde, engelli bireylerin de eşit olduğu bir şekilde, hatta ayrıca pozitif ayrımcılık yapıldığı bir şekilde geliştireceğiz, yapacağız.
Olaya lütuf gözüyle baktığınız zaman sadece konuyu halının altına süpürürsünüz. O günlük konuyu çözersiniz ama o konu çözülmüş olmaz aslında. Kent Konseyi'nin çok değerli olduğunu düşünüyorum. Çünkü sahadan gelen verinin bize akışı çok önemli. O veriyi kullanarak politika üretmek gerçekten çok önemli.
Kent Konseyi hiç şüphesiz sorunların paydaşlarla birlikte konuşulduğu, çözüm önerilerinin yine bizzat sorunu yaşayanlarla birlikte üretildiği çok ama çok önemli kurumlarımız. Bizler engelli yurttaşlarımızın ve aynı zamanda engelli yurttaşlarımızın ailelerinin yaşamını kolaylaştırmak, engelli yurttaşlarımızı hayatın içine katmak, onları her şeyin paydaşı haline getirmek istiyoruz.